Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ikinci dünyada Gems nedir? Gem nedir? Nasıl kasılır? Ne işimize yarar? Uyanışı nasıl yaparız? Onu göstereceğim. İlk başta yani gem bütün her şeylerden çıkıyor kesin ama farmlarını göstereceğim ben size. Bosslardan da çıkıyor, küçük şeylerden de çıkıyor. Ama çoğunlukla herkesin kullandığı 3 yeri göstereceğim size. Şimdi birincisi Enies Lobby. Enies Lobby'de buradaki ve şurada doğuyorlar. Kral bir vurmazsa göstereceğim. Ama ondan önce bir şey bakmam lazım. Aynen grafiğin düşüklüymüş. Evet. Arkadaş hile mesela yani. Anladın mı? Buraya gelip Q atarsanız veya R atarsanız alabilirsiniz. İkinci yere geçelim. İkinci yerde Ming Adası. Benim bildiğim sıra bu yani. Enies Lobby'de daha az çıkıyor çıkma olasılığı. Burada daha çok çıkıyor. Burada şöyle bir taktik var. V2 Quake Tsunami'si bayağı uzun olduğu için Tsunami ile gelip eğer ki şuraya geçerseniz şuraya buradan skill'i koyduğunuzda, yani Tsunami'yi koyduğunuzda at skill şey oluyor. En buradakileri öldürebiliyorsunuz. Galiba Dragon'la öldürdü. Bir köşe öldürüyor, diğer köşe öldürüyor mu? Seviye boş göndermek lazım. İkinci yer, yani üçüncü yer. Burada kesmek biraz daha zor ama çıkma olasılığı çok daha fazla. Mesela 10 tane kesiyorsan 7 tane çıkma olasılığı var ama kesmek sıkıntı biraz. Mesela bakalım. Benim 2100 şeyim var. 2100 meyve statım olmasına rağmen kaç Q'da keserim? Vallahi 4 veya 8'dedir büyük ihtimalle. Bu arada burada bu tırpanı da alabilirsiniz. Şuranın, şu dağın orada, şurada mı, şurada mı, öyle bir yerlerde o tırpanı veren eleman var. Bir de kolunu veriyor. Kolu da güzel meyve statı veriyor. Aksesuar yani. Diğeri ise Dragon'la Quake'le olur mu? Denemek lazım. Dragon'la geliyoruz. Şuraya geçiyoruz. Koyduk. İki köşede şey oldu. Mesela deneyelim. 1. Burada bir yandan şeyime de bakın. Gemime. 3.
4. Oğlum benim hakim açık değil ki. <laughs> Neyse boş verin, hakim açık değildi benim, onu unuttum. Şimdi bu gemle ne yapabiliriz? Bu gemle ilk öncelikle meyve dükkanına değil, mücevher dükkanına yüklen. Buradan aksesuarlar alabiliriz. Mesela 5000 gem, 3000 gem, 6000 gem'e bende bu var. Bu ne veriyor? Sadece kılıç veriyor mesela. Ya kılıç. Hatta dur şöyle göstereyim. Aksesuar bu. Yanlış aldık. Royal Cap nerede? Hı, tam bu. Mesela 200 sword, 100 haki, 200 güç, 410 savunma. Bu ne veriyormuş? 250 sword. Bakayım gideceğim yer nerede, şurada. 250 sword, 200 haki, 250 güç, 430 da savunma veriyor. Konu bu. Silahlar var. Silahları almanızı tercih etmem ama alabilirsiniz, size kalmış. En güzeli bence E-set. Yani can 150 veriyor. 150 dediğim bir oranı var büyük ihtimalle onun. Oranı ben bilmiyorum. Ama 300'de şey veriyor. Haki veriyor. Hakinizi bayağı şey, haki demişim. Meyve veriyor. Meyvenizi bayağı güçlendirir eğer varsa. Her güncelleme, her demeyeyim de mesela güncellemelerde buraya daha da ekleyeceklerdir büyük ihtimalle. Daha bunun gidecek sayfası çok. Şimdi diyelim ki uyanışınızı yaptınız. İşte bütün skill'lerini, mesela ejderhanın şu bütün skill'lerini değiştirdiniz. Buraya geldiğinizde, en azından ben Magma'da yaptım. Ekstra bir skill daha ekleniyor size. Bu abi de 3000 gem istiyor galiba yeni skill istemek için. Ya uyanış yok dedi, güle güle dedi. Bakayım aklıma başka bir şey geldi mi? Ha, şey de göstereyim. Meyveyi nereden kaldıracağımızı. Ben hatta gittiğimde şey yapayım, başlatayım. Geldim.
Meyvenizin uyanışını da buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Logutown'da bu abide. Meyvenizi nereden kaldıracaksınız diyorsanız geliyorsunuz iş adamına. Evet diyorsunuz. Meyve kaldır diyorsunuz. Evet'e bastığınızda kaldırıyorsunuz. Bu bakayım böyle aklıma verebileceğim daha bilgi geldi mi şu anlık? Yok, gelmedi. Bu kadardı. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve klanımıza da gelebilirsiniz. Discord'a da gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bay bay.